Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu videoyu bir kutu açılışı, kargo açılışı ile yapmak istedim. Sağlık sorunlarımdan dolayı zorunlu bir ara vermek durumunda kaldım ama bu YouTube'a video çekme olayını gerçekten sevdiğimi fark ettim. Ee, o yüzden kesinlikle yeni videolarla kesintisiz olarak devam etmeye niyet ediyorum. Evet, bugün yapacağım kutu açılımı arkadaşlar bana tamamen sürpriz olacak bir kutu açılışı. Neden? Çünkü Kore and Beauty sitesinden Ağustos ayı sürpriz kutusunu satın almıştım. Sürpriz kutu içerisinde ne olduğunu göstermiyor, bilmiyorsun. Belli miktarda ürünü var ama hangi ürünlerin olduğu belli değil. Bunun avantajı şu, yaklaşık dört bin liralık, yaklaşık demeyeyim tam olarak sitede yazdığı oydu. dört bin liralık ürünü iki bin liraya satın almış oldum. Tabii ki de bu şu an için büyük bir para, büyük bir miktar. Fakat şöyle düşünün, içerisindeki ürünler çok uzun süre gidecek ürünler. Oldukça indirimli fiyata almış oluyorsunuz aslında, uyguna gelmiş oluyor. Benim için ilginç yanı dediğim gibi sürpriz kutu olması. Ben normalde içerik incelemeden ürün almam. Yani mutlaka içeriklerini okumam lazım. Ama genelde Kore and Beauty sitesindeki ürünleri tanıdığım için, böyle içeriklerine aşina olduğum için bu riski aldım diyebilirim. O yüzden tamamen bana da sürpriz olacak. Hiç açmadım videodan önce. Şimdi sizle birlikte kutuyu açacağız. Evet, kutu açılışımızı o zaman gerçekleştiriyoruz. Şu paketlemelerdeki özeni seviyorum ben ya gerçekten. İnsana iyi hissettiriyor. Evet, bakalım neler neler geliyor. Bir maske görüyorum. Hydra Soothe Mild Mask. Bu maskeler özellikle arkadaşlar böyle pazar rutinlerinde geniş bir bakım yaptığınız zamanlar gerçekten çok iyi hissettiriyor. Ben genelde böyle maskeleri pazar rutinlerine ayırıyorum. Ayrıntılı bir pazar rutini çekmeyi de düşünüyorum inşallah. Burada testerlar var. Testerları açalım isterseniz ilk önce. Çünkü sırayla gideceğim. Tiam'ın A vitamini Bakuchiol serumu var. Yani retinol serumu. H N markasının bir Bifida Ferment serumun test. Tiam'ın B üç vitamini serumu yani niacinamide serum. X S Y'nin Dark Spot Correcting Glow Serum. Bu benim daha önce kullandığım bir ürün ve niacinamide konusunda ben bu ürünü incelemesini yapmayı düşünüyordum. O yüzden bu da güzel. Bu arada aklımda şöyle video fikirleri de var arkadaşlar. Elimdeki testerlardan bir tester, bir inceleme videosu da yapmayı düşünüyorum. Evet, daranam. İlk ürünümüz. Çok heyecanlandım şu an. <laughs> Niye heyecanlandım? Çünkü ne aldığımı bilmediğim için. Gerçekten insanlar sürprizleri seviyor ya. Sürpriz olayını seviyoruz. O yüzden biri bize hediye aldığında da mutlu oluyoruz. O G Lab markasının Dual Multibalm Anti-Aging Moisturizer yani nemlendiricisi var. Bu marka sanırım yeni gelen markalardan. Gördüğümü hatırlamıyorum. Bu neymiş bakalım? Aa, çok güzel. Kesinlikle almak istediğim ürünlerden biriydi. Annesha markasının Velvet Tinti ve arkadaşlar gerçekten yani fiyatları yüksek ürünlerden biri bu da. Çok sevindim çünkü çok almak istiyordum. Açsak mı ya bir yandan da?
Yani gerçekten almak istediğim bir ürün olmasına şu an ekstra sevindim. Çünkü ben tamamen cilt bakım ürünü bekliyordum. Açıkçası makyaj ürünü beklemiyordum. Sıradaki ürünümüze geçelim. Güzel bir ürün. H N markasının Lactobacillus Mousse Foam. Aa, köpük temizleyicisi herhalde. Bir köpük temizleyicisi ama bu köpük temizleyicinin özelliği probiyotikli olması. Yani cildinizin mikrobiyotasına da destek oluyor. Bu arada arkadaşlar bu ürünleri kullandıkça incelemelerini yapacağım. Şu an elimde bir sürü incelemesini yapmam gereken ürün var. Önce onların videolarını çekip bitirmem gerekiyor. Yine sıradaki ürünümüz H N markasına ait History Natural Lactobacillus Eye Cream. Ha, göz kremi. Yine probiyotikli bir göz kremi ve boyutu da gerçekten iyi görünüyor. Yani uzun süre gidecek göz kremlerinden biri. Madem kutu açılımı yapıyoruz, tam yapalım. Aa, çok güzel. Gerçekten boyut olarak ciddi anlamda güzel ve uzun süre gidecek bir krem. İçerik listelerini ürün incelemeleri sırasında tekrar inceleyeceğim ve size kullandıktan sonra detaylı anlatacağım mutlaka. Sıradaki ürünümüz, wow. Bu benim yıldız ürünüm. Yani o kadar güzel bir anti-aging serum ki. Ve bunun kanalda ben ayrıntılı bir incelemesini yaptım. Eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Linki açıklamalar kısmına bırakırım. Arkadaşlar bu Hygee markasına ait bu bir ginseng serumu ve ginseng serumu olarak da gerçekten kaliteli, e, kırmızı ginsengin kullanıldığı ve yüksek oranda kullanıldığı bir serum. Sadece o değil, aynı zamanda içerisindeki bir sürü bitkilerle de böyle bir sinerji oluşturulan bir serum diyebilirim. Kutumuz daha bitmedi. Küçük bir tester ürünü var. Axis Y markasının cleanser'ı. Minik bir seyahat boy. Hep şunu söylüyorum arkadaşlar, bir ürün almadan önce varsa imkanı seyahat boyları edinin. Bu seyahat boylar gerçekten ürün hakkında size çok bilgiler veriyor. Yine Axis Y markasının bir küçük tester'ı var. Bu da bariyer ampulüymüş. Hmm, güzel. Ve bitmedi. Bir şey daha var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hadi bakalım birlikte neymiş görelim. Concealer fırçası. Bunu beklemiyordum. Bu da bana sürpriz oldu. Evet, çok güzel bir fırça. Hemen bakalım. Şöyle göstereyim. Bu köpük temizleyiciler çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Çünkü şöyle bir çalkalıyorsunuz ve hemen köpük geliyor ya, onu yüzünüze sürüp yıkıyorsunuz. Gerçekten cilt bakımında pratikliği seven insanlar için bu tarz ürünler daha böyle sürdürülebilir oluyor. Çünkü şunu diyebilirsin, bazıları şey diyebilir, aman ne olacak hani elimde köpür, köpürtürüm diyebilir. Bazıları da üf şimdi onu köpürteceğim, yüzümü yıkayacağım, durulayacağım, böyle üşengeç insanlar da var. O yüzden o üşengeç insanlara sesleniyorum. Mümkün olduğunca böyle hayatınızı kolaylaştıran, hızlandıran şeyler alın. Köpük temizleyiciler de bunlardan biri. Bu nemlendiriciyi açıkçası duymamıştım. Balm şeklinde. Aa, çok güzel. <laughs> Çok sevindim. Çünkü Bunu gerçekten çok merak ediyordum. Balm şeklindeki nemlendiricilerdenmiş arkadaşlar. Ben şurayı görmemişim. Bakın şurada. Dual Multi Balm. Bunu kaçırmışım. İkili, ikili balm. Bayıldım buna. Gerçekten sürpriz kutunun hakkını vermişler. Harika ya, bakar mısınız? Şeffaf kısım ve renkli kısım. Bunlar Kore'de çok popüler olan ürünler. Türkiye'ye yeni yeni gelmeye başladı açıkçası. Böyle hani genelde Kore dizilerinde görüyoruz ya, şöyle balm şeklinde yüzüne pıt pıt hareketlerle sürüyorlar. Şöyle bakalım elimin üstünde renk veriyor mu diye. Renk vermiyor. Çok güzel bir kokusu var. Elimi sürdüğüm yer o kadar güzel nemlendi ki şu an size anlatamam. Sadece şuraya birkaç pıt sürdüm ve inanılmaz güzel bir nem verdi. Wow. Bu ürünü kullanıp incelemesini yapmak için sabırsızlanıyorum. Ben bu ürünü sitede görmemiştim. O yüzden içeriğini de inceleyemedim ama gerçekten çok güzel bir ürün olduğu, yenilikçi bir ürün olduğu belli. Elimdeki ürünleri bitirmem lazım. Bu da yine kesinlikle içeriği gelecek ürünlerden, incelemesi gelecek ürünlerden biri. İyi ki açmışım kutuyu ya. Ben normal nemlendirici zannetmiştim. Beni de şaşırttı. Bak gerçekten sürprizin hakkını vermiş. Şimdi şöyle bir ortalığı toplayalım. Neler gelmiş tekrar bakalım. Öncelikle bir maskemiz vardı. Köpük temizleyicimiz var. Çift taraflı balm nemlendirici. Süre gidecek bir göz kremimiz var. Ginseng serumumuz var. Çok mutlu eden bir ürün. Anlaşan'ın Velvet Tinti var. Axis Y markasının Seyahat Boy Tester ürünleri var. Concealer fırçamız var. Yine denemem için gönderilen tester ürünler var. Korean Beauty'den aldığım Ağustos ayının sürpriz kutusu bu şekilde arkadaşlar. Artık yeni kanunlardan dolayı belirtmeliyim. Reklam değildir. Kendi paramla satın aldım. Sizlere bir kutu açılımı videosu çekmek istedim. Video buraya kadardı. Videomu beğenir ve abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videoları daha hızlı bir şekilde çekmek için bana da çok güzel bir motivasyon olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.